Evet, bugün iki Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi Karaburun balık mezatında muhteşem balıklar yine. Vay vay vay, barbunlara bak, barbunlara.
İyiyim dayı oğlum, sen ne yapıyorsun?
Iskateryalar,
Güzel adam, ne yapıyorsun?
adabeyleri, palamutlar, sarı kuyruklar. Of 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 of.
Neredesin?
Müthiş balıklar, dülger balıkları, sinarit palazları.
Benim bir kutal daha var, onu da getir. Teşekkür ederim, hayırlı işler.
Oh, barbunlara bak, barbunlara.
Ceylan var mı?
Maşallah maşallah.
Güzel adam, ne yapıyorsun ya? Hayırlı işler.
Muhteşem barbunlar.
Bol bereketli olsun inşallah.
Of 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 of. Çupralara bakın, çupralara.
He? üç yüz.
Vay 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 vay.
iki bin on dokuz model, daha on bin ama.
Of of.
Tüm bakımları da yapıldı. Bir de A T V geldi şimdi aynı bugün. Aynı o da iki bin yirmi bir model.
Bu şeyin e, o günün
Değil değil. Bizim Erkan Başkan. Muhtarım ne yapıyorsun ya?
Oo, fangriler harika.
Ya burada mısın? Çıkacaksın mı yukarı bak. Para para getirdin mi?
Oo, toriye bak, toriye.
Donunu almazsam şerefsiz. Yanık oynayacağız yalnız.
Of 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 of, iri çupralar, bu da çok güzel.
Donunu almazsam şerefsiz.
Bugün balık bol.
Öyle diyoruz. Bizi patlatıyor, paraları gidiyor.
Burada da işkinalar.
Sefer sana rakip alsam.
Evet, turnamız da var, turnamız. Lidakiler, çupralar. Of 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 of. Toriklere bak, toriklere. Maşallah maşallah. Sarpalar, kırlangıçlar. Kırlangıç. Burada da bir ahtapot var.
Sargoz yok mu?
Oh, barbuna bak, barbuna. Maşallah, iki yüz gram gelmiş.
Ya biz bırakamamıştık, şimdi bıraktık ya.
Hmm.
Araba soktu yere düşerim yanınıza, merak etme.
Şu çingene
Aycan abi kaç para
Yukarıdalar galiba.
Hemen abi.